Haytap Hayvan Hakları Federasyonu'nun Osmaniye'ye kurmuş olduğu Karakız Görüntüleme Merkezi'ndeyiz. Haytap'a inandınız ve Haytap'a bağış yaptınız. Haytapshop.com'dan Haytap ürünlerini tercih ettiniz. Bizlerin burada yüzlerce hayvana şifa olmamızı sağladınız. Kurumsallık plan gerektiriyor. Kurumsallık yaz sıcağında kış ortamında hayvanlara nasıl bir ortam sağlarız onu gerektiriyor. Şimdi masamıza başka bir şey yatıracağız ve hep beraber size bu güzel aletin ve bu güzel ambalajını sizler için göstermek isterim. Kurumsallık demek plan demek. Kurumsallık demek bu canlara nasıl güzel bir ortam sağlarız, onlara yaşam hakkını nasıl daha iyi koşullarla sağlarız, bu demektir. Karakız Görüntüleme Merkezi'nin son sponsorlarından Heatin'i sizlerle tanıştırmak isterim. Heatin sevgiyle ısıtıyoruz sloganıyla yola çıkmış. Çok şirin ve güzel böyle bir kutu yapmış. Ambalajından da görüldüğü üzere Heatin sevgiyle ısıtıyoruz güzel bir kedi logosu ve buradaki olaya da çok hasta kaldım. Yani gerçekten çok hayvansever bir firma oldu. Ambalajından da belli olan Heatin'e ayrıca teşekkür ediyoruz. Karakız Görüntüleme Merkezi'nde yapmış olduğumuz tedavilerde kış döneminde bazı hayvanları gözlemde tutmamız gerekebiliyor. Çukurova'da kışlar ılıman ve yağışlı geçer ancak 1-2 ay gerçekten sert geçebiliyor. Bu 1-2 ayın da özellikle 1-2 haftası çok daha sert geçiyor. Nemle birlikte bu soğukta özellikle opera ettiğimiz canlarımızın biraz daha direncini arttırmak amacıyla bu radyatörlerden ihtiyacımız vardı. Osmaniye'ye 2 tane gönderdiler. Bir tanesini bu odaya monte ettik. Bir tanesini de arkamızdaki gözlem merkezine monte edeceğiz. Ambalajlarda gördüğünüz gibi hem Heat'in logosu hem de Haytap logosu var. Bu şekilde de bizlere gönderiyorlar. Ayrıca da Haytap'a destek veriyorlar. Kutu içeriğimize bakacak olursak burada kurulum kılavuzu ve garantisi var. Yine içerisinden çok güzel bir kart çıkıyor. Heat'in sokak hayvanlarının dostudur. Haytap'ın logosu var. Bu ürünü alarak bir sokak hayvanının yaşatılmasına destek oldunuz diye de güzel bir not düşmüşler. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Garantisi var. Hediye gönderdiler diye garantisiz de değil ürünümüz. Kullanım kılavuzu. İçerisinden yine küçük bir kutu çıkıyor. Ayaklarımız var. İsterseniz ayaklarla taşınabilir kullandığınız gibi, isterseniz de şu aparat sayesinde duvara monte ediyorsunuz ve radyatörü bunun üzerine kelepçelerle geçiriyorsunuz.
Ve son olarak kutunun içerisinden radyatörümüz çıkıyor. Çok şık, kibar, yaklaşık 15 santim eninde gördüğünüz gibi. Gerçekten çok güzel bir radyatör. Yine radyatörün de köşesinde Heatin yazıyor ve güzel bir kedi logosu var. Bu detaylar da ayrıca güzel çıkmış. Haytap Hayvan Hakları Federasyonu'nun Osmaniye kurmuş olduğu Karakız Görüntüleme Merkezi'ndeyiz. Ve burada opera ettiğimiz canlarımızı heatinle, sevgiyle ısıtıyoruz. Buraya da montajını yaptık. Bu görmüş olduğunuz duvara monte edilmiş şekli, ayaklı versiyonunu da yan odada yine gözlemde kullanmayı planlıyoruz.